مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. Bu yürek hep senle var olur, yalnız senle coşar. Dile gelse tüm şiirler, söylenmemiş şarkılar. Yine bendeki aşkı anlatamazlar asla. Senden uzak olan gönüller dolar yasla. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. Sen aldığım nefes, duyduğum ses, aşkı heves. Sensiz karanlıklar aydınlığa ermez. İki cihanda sensin alemler efendisi. Şefaat eyle, asla yalnız bırakma bizi. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. Sen beklenen, müjdelenen en kutlu peygamber. Sen merhamet ve şefkatinle bizlere rehber. Aşkınla hep çarpan yürekler nuruna muhtaç. Sen ruhların tabibi, gönüllere ilaç. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Muhammed'i muhabbete gark eylesin Allah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem henüz dünyaya gelmeden kısa bir süre önce dünyada bir takım sıra dışı olaylar silsilesi gerçekleşti. Dünyanın farklı coğrafyalarında birbiri ardına cereyan eden olaylar incelendiğinde dünyanın bir doğum sancısı süreci yaşadığını kabul edebiliriz. Yine Peygamberimizin doğumu esnasında da sıra dışı birçok olay yaşandı. Yaşanan tüm doğaüstü olaylar dünyaya bir kurtarıcının geldiği mesajını veriyordu.
Dünyanın merkezinde yaşadıklarından haberdar olan Kureyşliler, kendi elleriyle başka tanrılar yapmaya devam ediyor, farklı coğrafyalardan gelen hacı adaylarını ağırlayarak onlarla güçlü ilişkiler kuruyordu. Bu sayede sayısı 360'ı bulan tanrılarıyla Mekke'yi vazgeçilmez bir ticaret şehri haline getirdiler.
Arabistan'da sadece paganlar yaşamıyordu elbette. Bölgedeki Hristiyanlar arasında yakın bir zamanda insanları karanlıktan aydınlığa çıkaracak yeni bir peygamberin gelmek üzere olduğu fikri yaygındı. Doğudaki kiliselerin hemen hepsinde bu inanç hakimdi. Hatta kahinler ve astrologlar da bu konuda aynı düşünceye sahiptiler. Bunun dışında Yahudi alimlerinin de hepsi vaat edilen kutsal ruhun yeryüzüne inmek üzere olduğunu söylüyorlardı. Yeni peygamberin geleceğine dair birçok işaret gözlemlemişlerdi. Ancak onlara göre bu yeni peygamber Allah tarafından ayrıcalıklarla donatılmış bir kavim olan Yahudilerden çıkacaktı. Hristiyanlarsa bu konuda şüphe içindeydiler. Gelecek peygamber Yahudilerin arasından mı yoksa başka bir kavimden mi çıkacak, bunu tam olarak tespit edemediler. Araplarsa taştan, tahtadan oyulmuş putları Allah'a aracı kılarak türlü sapkınlık içinde bocalamaktaydılar. Mekke'de her evde bir put bulunurdu. Yolculuğa çıkarken, hastalıkta, meşakkatli zamanlarda yapılan ilk iş bu putları okşayarak onlardan yardım istemek olurdu. Abdülmuttalib'in kuzeni olan ve bölgenin en alim Hristiyanlarından Varaka bin Neffel, İncil üzerinde yaptığı bir araştırmada Hazreti İsa'nın bir sözünü ortaya çıkardı. O hiçbir zaman kendiliğinden konuşmaz. Onun söyledikleri duyduklarından ibarettir. Hazreti İsa'ya ait olan bu söz acaba kendinden sonra gelecek yeni bir peygambere mi işaret ediyordu? Varaka tüm bildiklerini kız kardeşi Kuteyle ile paylaşıyor ve sık sık onunla istişarelerde bulunuyordu. Kuteyle ise her fırsatta ağabeyi Varaka'yı büyük bir ciddiyetle dinler, ondan öğrendiklerini hayatının her alanında tatbik ederdi. İki kardeş arasında yeni bir kurtarıcının gelmek üzere olduğu inancı tıpkı Yahudiler ve çevre kabilelerdeki kahinler gibi yüreklerine işledi. Abdülmuttalip ölümden kurtulan oğlu Abdullah'ı evlendirmeye karar verdi. Oğluna en uygun gelin adayını seçmek için kısa bir araştırma yaptıktan sonra gelin olarak Kusay'ın kardeşi Zühre'nin torunu olan Vehb'in kızı Amine'yi uygun gördü. Abdullah o kadar yakışıklı ve alımlı bir delikanlıydı ki güzellikte adeta zamanın Yusuf peygamberi gibiydi. Hatta Kureyş'in en güzel ve yakışıklı gençleri Abdullah'tan daha iyisini görmediklerini söylerlerdi. Taraflar anlaşmış, düğün için tüm hazırlıklar yapılmıştı. Baba oğul Amine'nin yaşadığı Zühre kabilesine doğru yola çıktılar.
Düğüne Hristiyan bilgin Varaka'nın kız kardeşi Kuteyle de davetliydi. Hristiyan Kuteyle Abdullah'ı görür görmez büyük bir şaşkınlık yaşadı. Onu İncil'de vaat edilen kutsal ruha benzetti. Yüzündeki esrarengiz parıltı ve gözlerindeki ışıltıdan çok etkilenmişti. Acaba beklenen peygamber Abdullah mı diye aklından geçirdi. Amine'nin gebe kaldığı sene yıllardır tek bir yağmur damlası dahi düşmeyen Arabistan topraklarını sel götürdü. İran İmparatoru Kisra yeni tahta geçmişti. Taç giyme töreni esnasında eline geçen istihbarat raporunda Mecusilerin dev meşalesinin söndüğü bilgisini aldı. Hatta ateşperestlerin evlerindeki alevler de sönmüştü. Bu onlar için hiç de hayra alamet değildi. Medain şehri korkunç bir çatırtı ve gürültü sesiyle uyandı. Hükümdar sarayının o sapasağlam burçlarından 14'ü çatırdayarak yıkılıvermişti. Sema ve vadisini su bastı. Yıllardır ağzına kadar dolup taşan Taberiye Gölü kurudu. Dünyanın hemen her yerinde o güne kadar görülmemiş sıklıkta yıldız kayması tespit edildi. Hamile olan Amine'ydi. Fakat o hariç tüm dünya adeta bir doğum sancısı yaşıyordu. Aynı yıl eşi Abdullah ansızın hastalanarak hayatını kaybetti. Henüz yeni evlendiği kocası Abdullah'ı genç yaşta kaybeden Amine, yaşadığı bu büyük acıyı karnındaki evladının tesellisiyle göğüsledi. Doğum gecesi gelip çatmıştı. Yahudi alimler gecenin karanlığında semadan yeryüzüne uzanan dev ışık hüzmesini gördüklerinde apar topar koşturarak birbirlerine haber verdiler. Bu ışık Faran Dağı'ndan parlayan ve Musa'ya vahyin gönderildiği ışıktı. İsrailoğullarının beklediği kurtarıcının gelmiş olabileceğini düşündüler. O an başta Kabe'dekiler olmak üzere Mekke'deki tüm putlar bir anda yere düşerek parçalandı. Bu hadiseye şehirdeki putperestler tanık olmuştu. Tam da o sırada Abdullah'ın oğlu Abdülmuttalib'in torunu Muhammed dünyaya geldi.
Onurla onurlandık, onurlandı insanlık. Dünyamız karanlıktaydı, o doğdu da nurlandık. Dünyamız karanlıktaydı, o doğdu da nurlandık. Şeref buldu insanlık, izzet buldu insanlık. Doğu batı tüm alem onurla aydınlandık. Doğu batı tüm alem onurla aydınlandık. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. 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 Allahümme salli ala
İnsanım ben. Kah güler, kah ağlarım. Kah uyur, kah uyanırım. İnsanım ben. Ölümlüyüm, sonluyum. Yaratılış demişti. Hayat demişti. Hikmet demişti. Öldürme yaşat demişti kutlu elçiler. Mutlak biri bul. Bir ol. Bölünme. Tevhide gel demişti bütün nebiler. Adalet demişti bana. Sevgi demişti. Dürüstlük demişti. Merhamet demişti yüce elçiler. Aşağıların aşağısına inme. Yükseklerin yükseğine çık ve hakkı yücelt demişti.
Cehaleti ve bağnazlığı bırak, öğren ve aklet demişti. Ve ben unuttum bunları, daldım kendime, kayboldum isteklerimin arasında. Kendime bakarken unuturum insanları, göremem. Kötülüğe sığınak olurum bazen. Çıkarlarım için gözümü kırpmadan yalan söylerim gerekirse. Bombalarım her yere acımasızca, bırakırım yalanları pervasızca, kirletirim dünyayı yalanlarımla. Kim ve ne varsa o coğrafyada. İnsanım ben. İçimdeki ve dışımdaki tüm kötülüklere rağmen gözlerim iyiyi de görüyor. Dilim iyi kelimeler de söylüyor. Ellerim bazen yalnızca iyilik için çabalıyor. Ayaklarım yalnızca iyiliğe doğru adım atıyor. Biliyorum. Gezegenin büyük bölümünü keder, gözyaşı ve şiddet kuşatsa da, nice yürekler aşkla, sevgiyle, iyilikle insanlık için hala çarpmaya devam ediyor. İçimizin ve dışımızın cehennemlerine rağmen nice gözler iyiyi görmeyi sürdürüyor. Nice dillerden yalnızca iyi kelimeler dökülüyor. Nice eller yalnızca iyi şeyler yapıyor. Nice ayaklar yalnızca iyiliğe gidiyor. Biliyorum. Bize iyiliği gösteren bir yürek, bir rahmet geldi. Allah'tan geldi. Allah kendisine ne söylediyse onu söyledi, onu yaşadı. İbrahim, Musa, İsa niçin gelmişse rahmet elçisi de onun için geldi. Unuttuğumuzu hatırlatmak için geldi. Kaybettiğimizi bulmamız için geldi. Benim senin için geldi o. Yoksullar, öksüzler, sessizler, güçsüzler, güçlüler, mazlumlar ve zalimler için geldi. Hakikat ve adalet için, İnsan ve evren için, bu dünya ve öbür dünya için, uçurumlarla, korkularla ayırmak için değil, sevgiyle, iyilikle birleştirmek için, önce, şimdi ve sonrası için. İnsanım ben. Buradayım şimdi. Değişmeyen ve değiştirilemeyen o büyük, o son ve sonsuz çağrıyı bana bildiren Efendimiz'i duyuyorum. Ve hürmetle ayağa kalkıyor. Onu selamlıyorum. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah.
Bozgunculuk, sömürü, zulüm ve her türlü kötülükle savaşını selamlıyorum. Sevgi, adalet, vahdet ve barış için onun mesajlarıyla güne ve yarına umutla bakıyorum. Ve yine onun hayat veren ölümsüz çağrısıyla sesleniyorum tüm dünyaya. İnsanlığı diriltmek için, insanlığı yaşatmak için, insanlığı yüceltmek için gelin birlik olalım. Selam alemlere rahmet olan elçiye. Selam Efendimiz'e. Selam onun alemleri teşrif ettiği o kutlu sabaha. O büyük günde buluşana dek selam, selam, selam ey Nebi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala Alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Selam sana ey Mustafa. Ya Nabi selam aleyke, ya Resul selam aleyke, ya Habib selam aleyke, salavatullah aleyke. Ya Nabi selam aleyke, ya Resul selam aleyke.
Yazının yeri levh-i mahfuz, ödeyeceğiz isyanın bilançosunu. Musaf Rab'den inen kitabı bir yolcusu hitap ile konuşur duymaz insanoğlu. Ölüm hakikat, dikkatli olunuz, genine ekilen nifaklı tohumu. İçinde yeşermeden kalk kurut onu. Musa'nın asası bas tonun olur, azaplar yağdı mı üstümüze? Takadım saklıdır gün yüzüne. Rahman'ı andı mı gül yüzüme? Paslandık hastalık şükrümüzde. Aldandık sırtlandık mülkümüz dert. Haramdan kalansa hüzün keder. Aşkımın asarı çürük ve leş. Allah'ın aslanı küfür deler. Rap yolunda rap kırıldı, testiler zay oldu, zemzemler ısındı, mevsimler çığlıktı, sesimden sızıntı, derinden tövbe ve günah tam ışık ve hezimet. Koruyucum Allah bak oyuldu kaftan ve boynumda kamber, ben koştum sırattan. İçimde canavar, kalbimde tevhid ve dilimde salavat. Dilimde salavat, dilimde salavat, dilimde salavat, kalbimde tevhid ve dilimde salavat. Hakkın ismi Baki, Hay, Kur'an ilmin harfi, ruhta mana ile tafsir. Söyle Allahümme salli, El-Bari Allah yeterli. Alim yok ki başka garanti, doldu sevda ile kalbim. Söyle Allahümme salli, sen affet bizi Rabbim. Kullar maalesef hep asi, açılır salavatla kalbim. Söyle Allahümme salli, Ali Veysel Karani, Resul hırkasına talip. Kardeş olma sen de gafil, söyle Allahümme salli. Ben Hira'da örümcek, Mekke'de kumum, Kerbela'da çileyim, Hüseyin'e suyum. Ben ıslanırken Ebu Leheb'de kurur o kütük, zalimler cehenneme odun. Yıkıldı putlar, ışıksa nurdan, kesilmez umutlar ateşin buzdan. Musab bin Umeyr şehitlik Uhud'dan, Yusuf misali ben çıkacağım kuyudan. Böyle rap yapma diyorlar haram, güzeli anlatmak çifloda sanat. Gülüyorlar bana benim zikirim Allah'a, kalbimde tevhid ve dilimde salavat.
وسلم.